Herkese selam değerli arkadaşlarım, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizinle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu Football League iki bin yirmi üç versiyonunda yeni gelen etkinlik modu da. Bu oyuna yeni gelen güncellemeyle beraber çok güzel bir mod geldi de etkinlik oynayabileceğimiz bir mod. Birazdan bu etkinlik modunu nasıl aktive edebilirsiniz onu göstereceğim size. Bir de bu etkinlik modunu inceleyeceğiz hep beraber. Şu an Türkçe Spiker Trendyol Süper Ligi'ni nasıl aktive edebilirsiniz? Hala sorun yaşayanlar için söylüyorum değerli arkadaşlarım. Bazı arkadaşlarım sorun yaşıyormuş bunları aktive etmekte. Bir de onları nasıl aktive edebilirsiniz? Onları anlatacağım size. Tabii ki her zaman olduğu gibi hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, gelecek olan videolarımızda kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi, videolarımıza da beğeni atmayı unutmayın. İlk önce etkinlik modunu incelemekle başlayalım. Sağ en üstte reklamsızın hemen yanında etkinlik modu gelmiş değerli arkadaşlarım. Buraya tıklıyoruz. Etkinlik bölümüne girdiğimizde karşımıza üç tane maç çıkıyor. Bunlar hangi maçlar? Bunlar bu yıl oynanan Avrupa Kupalarındaki final maçları. Birincisi Inter ve Manchester City arasındaki Şampiyonlar Ligi finali. İkincisi de yine aynı şekilde UEFA Avrupa Ligi finali. Üçüncüsü de UEFA Konferans Ligi finali değerli arkadaşlarım. Şöyle ilk önce Şampiyonlar Ligi finalini oynayacağız. Bize Inter'i verdi değerli arkadaşlarım. Yani yenilen takımı veriyor bize. Bizim yenmemiz için, kupayı almamız için gördüğünüz gibi burada forma seçiyoruz. Biz klasik formalarla devam ediyoruz. Buradan tıklayıp ilerliyoruz. Karşımıza buradan değerli arkadaşlarım gördüğünüz gibi kadro çıkıyor. Bizim kadromuz çıkıyor. Yani Inter'in finaldeki kadrosu. Şimdi buradan ileri deyip devam ediyoruz. Maçı başlatıyoruz ve maç başlıyor. Son gelen güncelleme ile beraber hakikaten grafikler de biraz daha iyileştirilmiş, güzelleştirilmiş görüyorsunuz görselleri bu şekilde. Onun dışında değerli arkadaşlarım Football League iki bin yirmi dört versiyonunda Kasım ortasında, yani önümüzdeki ayın ortasında çıkacak. Onunla da ilgili iki tane videom var. Video çekmişim ve o videoları da video açıklama kısmına bırakacağım. Gidip o gelen yeni haberleri, detayları, görselleri, bilgileri o videoda edinebilirsiniz değerli arkadaşlarım. Onu da şimdi size söyleyeyim.
İşte düdük çaldı. Maç resmen başladı.
Evet, maça başlıyoruz. Final maçı Inter ve Manchester City. Bakalım maçı alabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz bunu.
Top saha dışına çıktı.
Ve touch. Şöyle buradan kullanalım.
Kısa pas. Kısa pas.
Şuradan kestik, çok iyi. Devam et. Ama nereye?
Çok güzel ara pas.
Tekrar verelim pasımızı. Çok zorlaştırmışlar değerli arkadaşlarım oyunu. Yani gol atmak neredeyse imkansız gibi bir şey.
Çok hoş ara pas.
Ama atmaya çalışacağız. Bakalım nasıl gidecek.
Çok güzel ara pas.
Evet. Harika döndük.
Çok hoş ara pas.
Bu nasıl bir şey ya?
İyi bir fırsat.
Evet, harika kazandık ama ikinci üstten dışarı. Manchester City çok tehlikeli geldi. Kalecimiz de güzel çıkardı. Şöyle verelim
Bu oldukça iyi.
pasımızı. Atan yönünü değiştirelim. Buradan.
Kısa pas.
Arkadaşlar birazdan size oyunu nasıl aktive edebileceğinizi anlatacağım.
Çok güzel ara pas.
Özellikle etkinlik modunu. Şurada şu zorlu maçı bir kazanmam lazım diye düşünüyorum.
Kısa pas.
Ve golü atıyor Manchester City.
Mükemmel bir gol. Top içeride.
Evet.
Harika vuruş.
İlk golü yiyoruz.
Güzel. Topu kendi aldı. Çok güzel ara pas.
Evet, geliyor geliyor. İyi, iyi çıkardık. Hakikaten çok zorlaştırmışlar değerli arkadaşlarım.
Ara pas. Bu bir köşe atışı.
Az daha kendi kalemize golü atıyorduk. Dışarı. Evet. Harika.
Çok güzel ara pas.
Bir bire getirir miyiz durumu? Getirsek güzel olur. Vurdurtmuyorlar. İyi orta gol getirir.
Çok güzel uzun pas.
Bakalım golü atabilecek miyiz? Atamadık. Tekrar bize pas olarak geri geldi. Tekrar ortamızı yapalım. Harika. Vuramadık. Çok heyecanlı dakikalar yaşıyoruz ve tekrar taca gidiyor. Değerli arkadaşlarım, bu arada oyunu nasıl indirebileceğinizi ve etkinlik modu, Türkçe spiker, onun dışında Trendyol hala etkin değilse sizde bunları nasıl etkin edeceğinizi anlatayım. V P N yardımıyla kardeş ülke Azerbaycan'a bağlanıyoruz. Google Play Store'umuzun ön belleğini temizledikten sonra Google Play Store'umuza giriş yapıp Football League iki bin yirmi üç diye aratırsanız hem güncellemesi hem de, de diğer seçenekler karşınıza çıkmış oluyor.
Ara pas. Yarı bitti.
Oyunu indirmiş olursunuz değerli arkadaşlar.
Yarıdaki muhteşem performansı sabırsızlıkla bekleyelim.
Onu da söyleyeyim size. Onun dışında eğer hali hazırda elinizdeki Gmail hesabıyla dediklerim çıkmıyorsa bu sefer ne yapacaksınız? Bu sefer farklı bir Gmail hesabıyla deneyeceksiniz. Bilginiz olsun, farklı bir Gmail hesabıyla deneyip oyunu indireceksiniz. Onu söyleyeyim size. Ve ben bunlarla hiç uğraşmak istemiyorum diyorsanız, ben Gmail hesabı, Google Play falan uğraşmak istemiyorum diyorsanız bir A P K linki değerli arkadaşlarım video yorum kısmına bırakacağım. Gidip orada direkt A P K'sını da indirip kurabilirsiniz. Ama en sağlıklısı dediğim gibi bir V P N yardımıyla kardeş ülke Azerbaycan'a bağlanıp onun dışında Google Play Store'umuzun ön belleğini temizledikten sonra Google Play Store'umuza giriş yapıp Football League iki bin yirmi üç diye aratırsanız oyun karşınıza çıkmış olacak değerli arkadaşlarım. Oyunu direkt indirip oynarsınız.
Ve A P K'sı da dediğim gibi video yorum kısmında olacak.
İşte hakem düdüğü. Nihayet ikinci yarı başlıyor.
Oradan da gidip indirebilirsiniz.
Topu kendi aldı.
Fark etmez değerli arkadaşlarım. Ama en sağlıklı yöntem Google Play Store'da indirebilmek. Eğer elinizdeki Gmail hesabında da çıkmıyorsa o zaman yeni bir Gmail hesabıyla deneyeceksiniz.
Topu kendi aldı.
Yeni bir Gmail hesabı açıp oradan deneyeceksiniz ve tekrar golü yiyoruz değerli arkadaşlarım.
Çok güzel ara pas. O gol attı.
Maalesef golü yedik.
Gol gerçekten oyunculara moral verdi. Topu kendi aldı.
Ve atağımız var. Bakalım gol atabilecek miyiz? Durumu iki bire getirebilecek miyiz?
Topu kendi aldı.
Evet. Yine Haaland. Yine çok tehlikeli geldi ama direkten dışarıya.
Out atışı.
Kullanalım böyle.
Kısa pas.
Şu aradan verelim.
Kısa pas.
Evet. Şuradan iyi orta gol getirir.
Kısa pas.
Ve vurdurtmadılar.
Köşe atışı.
Köşe vuruşu. İlk önce kaleci, ondan sonra köşe vuruşu değerli arkadaşlarım. Şöyle şuraya verelim. Açalım biraz oyunu. Geriye doğru. Ver kafa.
Bu oldukça iyi.
Evet.
Bu oldukça iyi.
Yakalar mıyız? Yine Manchester City'nin tehlikeli atağı geldi değerli arkadaşlar. İnşallah yine gol yemeyiz ve golü yedik maalesef.
Harika bir şut. Bu mükemmel bir gol. Top içeride.
Maalesef gol yiyoruz. Çok mükemmel gol. Türkçe spikerin de dediği gibi adamlar atıyor.
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok.
Maalesef etkinlik bölümünü kazanamıyoruz. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gitse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, gelecek olan videolarımda kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.